Ben bunun yoluna şey koyacağım. Kapan kurdum, kapan kurdum.
Mermi aldım dört tane.
Bak bak kapan kurdum. Ona bastırtacağım.
Ben de bir dokuz tane mermi buldum ama.
Buraya bak oç. Bak bak kapan var, kapan. Kapana bastırt gel. Bastı.
Oğlum gıdıklandı amına koyayım.
Kapana bastı, bayağı canı gidiyor. Kapana basınca bayağı canı gidiyor.
<laughs> Fırtına getiren götür.
seksen iki tabancasına burası fırtına getiren.
Buradan değil, buradan değil. Diğer taraf. Lan yürü yürü. Orospu çocuğu salak. Beyinsiz ananı sikeyim senin. Oğlum yürüsene. Lan salak. Oğlum ben senin var ya ananı avradını sikeyim. Beyinsiz orospu evladı senin ananı sikeyim.
Gerizekalı.
Hanginiz o? Bütün cambarlarım yandı.
Geldi.
Aptal herifler.
Beni de, beni de, beni de.
Oğlum sen salak mısın ya?
Salak, sen de beni bırakmadın. O yüzden.
Lan niye oğlum sen benim görev yaptığım yere geliyorsun aptal?
Salak mısın? Ma ah, ah, altıma işeyeceğim amına koyayım. Oh, ah.
Ya.
seksen.